Vallahi yakaladık bu sefer.
Yok, daha önce yakaladım. Öyle mi olmuştu?
Merhabalar, iyi akşamlar.
Nasılsınız? İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Uzun zaman sonra biz bir arada görebildik sizi diyebiliriz.
Geri geri kavga geliyor.
Evet, bugün böyle gelmek istedik. Uzun zamandır da bekliyorduk.
Gelmek
Hı hı. De
Vallahi keyifli bir izleyim ve deneyim olacak bizim için.
evet, Demet Akbağ yıllar sonra tiyatro sahnesinde Aydınlık Evler, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ya uzun zamandır gelmek istiyoruz zaten, galadan sonrasında çok merak ettik. Ee, şimdi fırsat bulup geldik işte <laughs> izlemek için. Çok merak ettik.
Bayram konserleri öncesi son kaçışımız
Evet,
Evet,
oldu bizim.
zaten bir şey kalmadı artık biliyorsun bayram.
aslında e, yine uzun bir süre galiba görüşemeyeceksiniz. Yoğun bir konser takvimi.
Vallahi o yok, ben yokum. Bayağı yoğun geçecek.
Hı hı.
Şimdiden heyecanlıyız. Hazırız konserler için.
Evet, Sakiler de çok güzel bir şarkı yaptı. Serdar Ortaç'ın Tribute albümünde nasıl buldunuz Hande Hanım?
Aynen. Vallahi ben yapılırken bile çok beğenmiştim. O yüzden tebrik ediyorum vallahi. Başarıları daim olsun.
Sizin yeni projeler, yeni şarkılar var mı? Yaz geliyor.
Vallahi hazırlık aşamasındayız. Bir sürü güzel şarkı biriktirdik. Ee, güzel çalışmalar devam ediyor. Zaten Serdar projesinde ben de vardım. Çok da güzel gidiyor o da.
Evet.
O yüzden çok kıymetli. Güzel güzel çalışmaya devam ediyoruz.
Serdar Ortaç'ın albümünde ikiniz şarkı söylediğiniz için izlenmelere bakılıyor mu böyle ya da gelen tepkilere ya sana böyle bana böyle söylendi gibi?
Vallahi yani çok da bakmıyoruz açıkçası.
Hı hı.
Çünkü ikimiz de çok hani e, yoğun çalışıyoruz ve ben her her zaman gurur duyuyorum yaptıkları tüm işlerle. O yüzden benim için böyle göğsümü kabartan şeyler oluyor, duygular oluyor bunlar.
En büyük destekçiniz zaten.
Maşallah diyelim o zaman. Daha fazla tutmayalım. İyi seyirler dileriz.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah, çok
İyi bayramlar
İyi
teşekkür ederim.
dileriz.
İyi
Size.
bayramlar herkese.
bayramlar.
Çok teşekkür ederim.
Fotoğraf alayım mı ben de Semih?
Çok sağ olun.